Değerli öğrencilerim merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün zarf konusu üzerinde duracağım. Çünkü zarflar önemli bir konu. Ünitemizin sonunda da kitabımızda da dil bilgisi konusu olarak zarflar ne yapılmakta? İşlenmekte. Dolayısıyla bu konu üzerinde tek video halinde duracağım. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız tiyatro konusunu işlerken trajedi, dram, komediyi orada kısaca değinmiştik. Fakat orada kitabımızdaki tabloyu doldurmuştuk. Kısaca bir değinmiştik. Şimdi ayrıntılı olarak değineceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak lütfen abone olalım ve arkadaş çevremizde de paylaşalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi bilmemiz gerekenler üzerinde duralım. Biliyorsunuz ilk öğretimde de ortaokulda da görmüştük. Fakat şimdi biraz daha ayrıntıya girelim ve unuttuklarımızı da hatırlayalım. Şimdi çocuklar fiilimsilerin, fiillerin, sıfatların ya da kendi türünden olan kelimelerin anlamlarını, yani zarf zarfı da ne yapar? Niteler. Çeşitli yönlerden etkileyen, onları belirten, dereceleyen sözcüklere biz zarf diyoruz. Peki hangi yönlerden niteler? Yer, yön, zaman, durum, miktar, soru bakımlarından fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ya da zarf zarfı ne yapar? Belirtir, dereceler ve birbirini niteler. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim unutmuyoruz. Zarf artı fiil, zarf artı fiilimsi, zarf artı sıfat, zarf artı zarf şeklinde bir formülle zarflar ne yapar? Önümüze çıkar. Özelliklerine bakalım. Tek başlarına iken sıfatlar gibi isimden başka bir şey değildir. Zarf oldukları zaman ancak cümlede belli olurlar arkadaşlar. Zaten zarflar da isim cinsinden kelimeler olduğu için arkadaşlar tek başlarına bunları biz ad kategorisinde ne yapıyoruz? Niteliyoruz. Cümlede zarf olduğu belli olur. 2. Cümlede genellikle zarf tümleci olarak kullanılır. Evet, unutmayalım arkadaşlar, zarflar genellikle cümlede ne olarak kullanılır? Zarf tümleci. 3. Çekimsiz kelimelerdir. İsim çekim ekleri yani hal eki, iyelik eki, çoğul eki ve benzeri almazlar arkadaşlar. Ama isim olarak kullanılabilenler bu görevde iken bu ekleri alabilirler. Biraz sonra bununla ilgili bir örnek yapacağız. Ve 4. Sevgili öğrenciler, zarfların birçoğu sıfat ya da isim olarak da kullanılabildiği için sıfatların ve zarfların tanımı ve özellikleri iyi bilinerek bu fark ortaya konmalıdır. Çünkü sıfat isimden önce gelerek onu niteler veya belirtir ama zarf isimden önce gelmez. Hatırlayın biraz önce ne dedik? Zarf artı fiil, zarf artı fiilimsi, zarf artı sıfat, zarf artı zarf. Bu formülü hiçbir zaman unutmayalım. 2. Arkadaşlar isme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman sıfatı verir, fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman zarfı verir. Mesela nasıl kız, güzel kız.
Ne zaman geldi? Mesela dün geldi. Bakın burada da zarf olmuş. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar gelelim zarfın çeşitlerine. Zarf çeşitlerinin birincisi durum zarfları. Sevgili öğrencilerim, fiilin nasıl yapıldığını ve ne durumda olduğunu bildiren zarflara biz durum zarfı diyoruz. Bu zarfları şöyle sıralayabiliriz. A. Nitelik bildiren zarflar. Niteleme sıfatlarının çoğu niteleme zarfı olarak kullanılır arkadaşlar. Mesela ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Ahmet Haşim'in bu mısrasında nasıl çıkacak? Ağır ağır. Bakın burada bir niteleme yaptı. Fiili niteledi. Bakın zarf artı fiil oldu. Fark ettiniz mi? Bakın çıkacaksın eylem değil mi? Ve kesinlik bildiren zarflar. Elbette, kesinlikle, asla, mutlaka, şüphe yok ki gibi kelimeler nedir? Zarftırlar. Bunlar bir sıfatın, bir fiilin, bir fiilimsinin önüne geldiği zaman ne yapar arkadaşlar? Zarf görevi görür ve kesinlik bildirir. Örnek, mutlaka bu sınavı kazanacağım. Evet. Nasıl? Mutlaka. Evet. Bakın burada kesinlik bildiriyor. Ve bu sınavı derken bu orada nedir? Dikkat edin arkadaşlar. Sıfattır. Bakın sıfatı nitelemiş. Bir de yineleme, tekrar bildiren zarflar var. Yine, gene, bir daha, ikide bir şeklinde zarflar cümlede zarf görevi görür. Mesela yine mi ödevini yapmadın derken burada yine mi, yine kelimesi ne yapmış? Zarf görevi görmüş. Bir de olasılık, ihtimal bildiren zarflar vardır arkadaşlar. Belki, ola ki, sanırım gibi kelimeler ihtimal bildirdiği için bunlar da zarf görevinde kullanılır. Bakarsın sınav sistemi yarın değişir dediğimiz zaman orada bakarsın ne yapmış arkadaşlar? Burada ihtimal bildiren bir durumda karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Ve yaklaşıklık bildiren zarflar. Bu da yaklaşık, takriben, aşağı yukarı, hemen hemen, 3 aşağı 5 yukarı gibi kelimeler ne yapar arkadaşlar? Yaklaşıklık bildiren zarf görevi görür cümlede kullanıldığı zaman. Örnek verelim. Hemen hemen yolu yarıladık. Nasıl yarıladık? Hemen hemen, hemen hemen bakın yarıladık diyor. Dolayısıyla zarf görevinde kullanmış. Bir de üleştirme bildiren zarflar var. Dostlarım beni birer birer terk etti. Nasıl terk etti? Birer birer. Bakın burada üleştirme yapmış. Yani paylama yapmış, paylaştırma yapmış. Ve sınırlama bildiren zarflar. Bu da en fazla bir saat daha gelirim derken bakın orada en fazla bir sınırlandırma yapmış bize. Dolayısıyla burada da sınırlandırma bildiren bir zarf göreviyle ortaya çıkmış durum zarfı olarak. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci zarf çeşidimiz zaman zarfları. Adı da üstünde arkadaşlar, fiilleri zaman yönünden belirten zarflara biz zaman zarfı diyoruz. Dün, bugün, yarın, şimdi, gece, gündüz, sabahleyin, geç, artık, sonra, geceleri, beklerken gibi fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabı bize zaman zarfını verir. Örnekleyelim. Bir gece ansızın gelebilirim. Değil mi? Böyle bir parça var. Bir gece ansızın gelebilirim. Değil mi? Sanatçı söylüyor. O zaman ne zaman gelebilirim? Bir gece. Bakın burada Ne yaptı? Zaman bildirdi. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz diyordu değil mi? Bir sanatçının parçası vardı. Evet, ne zaman ölürüm? Bu akşam. Bakın burada gene bir zaman zarfı olarak fiili, eylemi ne yapmış? Nitelemiş. O zaman fiile, yükleme ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman bize zaman zarfını veriyor arkadaşlar. Bir diğeri yön zarfları sevgili öğrencilerim. Fiilin gerçekleşme yönünü belirten zarflardır. Beri, içeri, ileri, geri, doğru, dışarı, aşağı, yukarı. Evet, bunlar yön zarflardır. Sevgili arkadaşlar, bu zarflar çekim eki almaz. Alırlarsa isimleşirler. Mesela içeri zarftır ama içeriye dersek bakın A, E yönelme eki aldı. O zaman ne oldu? Adlaştı. Bir kelime isim çekim eki alırsa artık o kelimelikten çıkar, isimleşir. Yani adlaşır arkadaşlar. Şimdi içeri kelimesi de orada e takısı aldığı için ne oldu? İsimleşti. Dolayısıyla cümledeki görevi de ne yaptı? Değişti. İçeri iken zarf ama içeriye olursa dolaylı tümleç olduğu cümlenin içinde arkadaşlar. Onun için buna dikkat et. Mesela beri gel oğlan. Burada nedir? Zarftır. Yer yön zarftır. Ama beriye gel derse o zaman dolaylı tümleç görevinde olur ve isimleşir. Ne olur? Geri dön. Nereye dön? Geri dön. Bakın burada da zarftır, fiili nitelemiştir değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, bu konuyla ilgili de bir videomuz var. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu konuya değindiğimiz özel bir videomuz var. Dolaylı tümleç ve zarf tümleci mi? D, D, A, E eki alan sesler, dolaylı tümleç mi, zarf tümleci mi diye bunu izlersiniz daha sonra. Evet. Değerli öğrencilerim, bir diğeri miktar zarflarıdır. Yani azlık, çokluk zarfları. Bu da fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ve kendi türünde sözcükleri miktar yönüyle belirten zarflardır. En, pek, çok, daha, az, biraz, kadar, fazla kelimeleri bir fiili, bir fiilimsi veya sıfatın önüne gelerek niteler ve azlık, çokluk, miktar zarfı görevi görür. Sevgili öğrenciler, fiile veya sıfata sorulan ne kadar sorusunun cevabı bize miktar zarfını verir. Yani biz yükleme veya sıfata veya fiile, eyleme ne kadar sorusunu sorduğumuz zaman bize miktar zarfını verir. Çok çalışmam lazım. Evet, ne kadar çalışmam lazım? Çok, bak. Miktar zarfı. Yemek pek güzel olmuş. Nasıl olmuş? Ne kadar güzel olmuş? Pek güzel olmuş bakın. Pektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Genelde azlık, çokluk, miktar zarfları niteleme sıfatlarını da ne yapar? Niteleme zarflarını da ne yapar? Zarf zarfı niteler. Dolayısıyla orada güzel zarf, niteleme zarfı, pek de miktar zarfı. Pek güzel olmuş. Az sessiz olabilir misin? Evet, ne kadar sessiz, az sessiz olabilir misin? Bakın orada da az bir miktar bildiriyor. Bir de arkadaşlar bu miktar zarflarında üstünlük belirteci, üstünlük zarfı vardır. Bu da en ve pek gibi zarflar bu durumu belirtir. En ve pek gibi zarflar kullanılırsa bunlar üstünlük bildirir. Mesela En güzel boya bu boya. Evet, en güzel boya bu boya. En, bakın. Evet, üstünlük. Çok daha güzel bir soru sorayım. Ne kadar güzel? Çok daha güzel. Bakın daha ya gel. Çok daha güzel. Evet, burada da üstünlük, hatta en üstünlük gibi anlamlara gelecek şekilde ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, bir diğer son zarf çeşidimiz soru zarflarıdır. Soru zarfları da fiili soru yoluyla belirten zarflardır arkadaşlar. Nasıl, niçin, ne kadar, ne zaman, ne diye, niye, nice gibi kelimeler arkadaşlar soru zarfı olarak fiili eylemi nitelediği zaman karşımıza çıkmakta. Bundan dolayı bunlar soru zarfı yapmaktadır. Neden gelmedin? Niçin ağlıyorsun? Ne bakıyorsun? Çocuklar, aynı zamanda bunun cevabı da durum zarfıdır. Onun için cevap verdiğiniz zaman da bunun zarf olduğunu da anlarsınız. Ve bir de dikkat edin, orada bakın fiili ne yapmış? Nitelemiş. Dolayısıyla soru yoluyla nitelemiş. Dolayısıyla bir soru zarfı olarak karşımıza çıkmıştır. Bir de arkadaşlar zarflarda pekiştirme vardır. Genellikle pekiştirme sıfatlarıyla birlikte ikilemelerle yapılır. İşte ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden derken orada ağır ağır çıkacaksındaki ağır ağır bir ikilemedir. Aynı zamanda ikileme tekrar grubu zarf görevinde kullanmıştır. Utancından yüzü kıpkırmızı kesildi derken de dikkat edin, orada kıpkırmızı gene bir pekiştirme sıfatıdır. Ama pekiştirmeyi neyin önünde yapmış? Fiilin önünde yapmış. Fiili nitelediği için artık orada sıfatlıktan çıkmıştır. Fiili nitelediği için zarf olmuştur. Burada da bir pekiştirme zarfı olarak karşımıza çıkmıştır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi ekranda görüyorsunuz dil bilgisi sorusunun kitabımızdaki tablosunu görüyorsunuz. Hatırlayacağınız üzere kitabımızda Ocak metninden bize zarflar bulmamız istenmişti ve bu bulduğumuz zarfları ne yapmamız istenmişti arkadaşlar? Tabloya yerleştirmemiz istenmişti. Yukarıdan sağ üstte bakın i ikonu var. Ona tıklayarak kartlardan ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Orada çözmüştük. 30 Mart tarihinde yayınlanan 9. sınıf videomuzda arkadaşlar bu çözdüğümüz soru. Oradan hemen videoyu tıklayarak arkadaşlar izleyip kitabınızda tabloyu da doldurabilirsiniz. Okulda da öğretmeniniz sorunca gösterirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi gelelim yapılarına göre zarflara arkadaşlar. Biliyorsunuz yapısına göre dediğimiz zaman basit, türemiş, birleşik kavramları aklımıza gelecek. Eğer arkadaşlar bir zarf yapım eki almamışsa o zaman bu nedir? Basit zarftır. Yani yapım eki almayacak. Mesela yarın, dün, gece, çok, geç, az, sık, iyi gibi zarflar nedir? Bunlar basit zarflardır. Çünkü yapım eki almamış.
Eğer yapım eki almışsa arkadaşlar, yapım eki alan zarflar da türemiş zarflardır. Örnek verelim. Önce, erken, sabahleyin, ileri, tatlı, gelince gibi zarflarda nedir bakın? Ne almış? Yapım eki almış mesela. Ön kelimesi cc almış bakın. Er kelimesi ken eki almış. Sabah kelimesi layın leyin almış gibi. Tamam mı arkadaşlar? Yani yapım eki almış. Dolayısıyla türemiş. Bir de birleşik zarflar var arkadaşlar. Birden fazla sözcük bir araya gelerek bir zarf anlamı oluşturuyorsa, zarf görevi üstleniyorsa bu da nedir? Birleşik zarftır. Örnek birden bire, bakın birden bire iki kelime bir araya gelmiş. Nasıl, ne asıl, bugün, bugün, biraz, bir az, bir az, şöyle, şu öyle, niçin, ne için. Evet, bakın bunlar bir araya gelmiş iki kelime bir birleşik zarf görevi görmüş. Birleşik kelimedir. Aynı zamanda birleşik zarftır cümlede görev olarak arkadaşlar yapısına göre. Bir de artık arkadaşlar öbekleşmiş, yani kelime grubu halinde, bir grup halindeki zarflar var. Burada da ikilemeler, edat grubu, zarf fiil grubu gibi yollarla bir araya gelmiş zarflar da nedir arkadaşlar? Öbekleşmiş zarflar. Mesela aşağı yukarı, er geç, 40 yılda bir. Bunlar da öbekleşmiş, yani kelime grubu halindeki zarflardır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi size ödev vereceğim. Birkaç tane etkinlik ödevi. Bu etkinliklerin bazısını beraber yapacağız. Diğerlerini siz yapacaksınız ve yorumlar kısmına cevaplarınızı bana yazacaksınız. Evet, şimdi kağıt kalemi de elinize alın. Bakın birinci etkinliğimizde şöyle sormuş bize. Aşağıdaki cümlelerde geçen zarfların türünü karşılarına yazınız. Cümlelere bakalım. Bu gece okulda son gecem. 2. Aşağı inip eşyaları karıştırdım. Yarın çok geç olabilir. Ne güzel bir evmiş. Yavaşça yerinden kalktı. Konuları bir bir anlattı. Niçin oturmuyorsun? Evet, şimdi arkadaşlar bu cümlelerdeki zarfların türünü karşısına yazalım. Bakın dikkat edin. Bu gece okulda son gece. Ne demiştik? Fiile soru soracağız. Durumsa nasıl, zamansa ne zaman, miktarsa ne kadar, değil mi arkadaşlar? Şimdi sorun bakalım yükleme. Ne zaman son gecem okulda arkadaşlar? Bu gece. O zaman nedir burada? Zarftır değil mi? Evet. Aşağı inip eşyaları karıştırdım. Nereye indim? Aşağı. Evet bakın arkadaşlar. Yukarı, aşağı, ileri, geri. Bak aşağıya demiyoruz, dikkat ediyor musunuz sevgili öğrencilerim? Aşağıya dersek o zaman isimleşir. Burada aşağı demiş, dikkat edin. Yer, yön, zarfı. Yarın çok geç olabilir. Ne zaman? Yarın. He. Şimdi dikkat ederseniz öğrencilerim, değerli öğrencilerim, bir kısmını beraber ne yaptık? Cevapladık. Şimdi diğerlerini de siz ne yapacaksınız? Cevaplayacaksınız. Cevaplayamazsanız hemen videomuzun önüne geçip, başına geçip zarf çeşitlerine tekrar bir göz atacaksınız. Şimdi gelelim ikinci etkinliğimize.
İkinci etkinliğimizde bakın size noktalı yerler verdim. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yere cümlenin anlamına uygun istenen türde zarfları yazınız. Şimdi birisini beraber yapalım. Bakın konuyu çok güzel özetlediniz. Altını çizdik bakın. Noktalı yerlere güzel gelmiş. Nasıl özetlediniz? Güzel özetlediniz. Bakın fiilin teredi. Şimdi ikinciyi siz yapıyorsunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü ve diğerlerini. Soruları nokta nokta çözmelisin. Hatırlayın. Bak ne yapacak? Muhakkak çözmesi lazım. Dikkat edin. Acaba oraya mutlaka gelir mi? Gelmeli mi? Dikkat edin bakın. Buraya geldim. Sor. Ne zaman geldin? Bakın zaman zarfı koymamızı istiyor. Değil mi? Bir zaman bildiren kelime koymamız lazım. Seni nokta nokta okulda bekleyeceğim. Ne zaman bekleyeceğim? Bakın zaman zarfı bulmamızı istiyorum. Saat şurada mesela gibi. Değil mi? Olabilir mi? Evet. Bakın yer yön zarfı ile ilgili soru. Sen biraz nokta nokta gider misin? Misin gider misin? Bakın. Acaba ileri mi? Geri mi? Değil mi? Hatırlayın bakın. Evet. Bir başka yer yön zarfı. Ne olur nokta nokta dön. Hani Sezen Aksu'nun bir parçası da var böyle değil mi? Ne olur. Evet hatırladınız. İşte o kelimeyi yazın. Ve miktar zarfı sormuş. Ödevini nokta nokta güzel hazırmış. Evet. Buraya da bir miktar zarfı ne yapacağız? Getireceğiz. Bu soruların cevaplarını yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Evet, bir başka etkinliğimizde de arkadaşlar aşağıdaki sözcükleri zarf olarak cümle içinde kullanınız demiş arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu kelimeleri cümlenin içinde fiilin, fiilimsinin veya sıfatın önüne getirerek ne yapacaksınız? Cümle oluşturacaksınız. Evet, mesela bir tane ben yapayım isterseniz. Mesela fazlayla yapayım bakın. Evet. Onunla fazla konuşma mesela. Ne kadar konuşmayayım? Nasıl konuş? Fazla konuşma bakın. Fazla. Fiilin önüne geldi. Bak dikkat ettin mi? Evet. Mesela seninle kesinlikle pikniğe gelmem mesela. Değil mi? Bakın olabilir mi? Nasıl? Kesinlikle bakın. Evet. Gibi. Şimdi sevgili arkadaşlar sizler de bu cümleleri tablomuzda verilen zarflarla beraber bir cümle içinde kullanın ve yorumlar kısmında bana cümlelerinizi yazın. Evet, gelelim bir başka etkinliğimize arkadaşlar. Evet, kağıt kalemlerinizi elinize alarak bunu da yapıyorsunuz. Aşağıdaki cümleleri sıfat ve zarf olacak şekilde kullanınız demiş sorumuz. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Bize verilen kelimeleri cümlede sıfat olarak ve zarf olarak kullanacağız. Ne biçim, boş, büyük, akıllı gibi. Bir tane ben örnek yapayım size arkadaşlar. Mesela büyük çocuk evde kaldı mesela dediğim zaman bakın büyük çocuk evde kaldı cümlesi. Basit bir cümle kuralım. Burada çocuğun önüne geldiği için Ne yapmıştır arkadaşlar? Sıfat olmuştur. Peki şimdi bir de zarf olarak kullansam mesela büyüğü. Büyük konuşma sonra pişman olursun. Peki bu cümlede de bakın neyin önüne getirdim? Büyük konuşma derken nasıl konuşma? Büyük konuşma. Burada da bakın eylemi niteledi değil mi? Fiili niteledi. O zaman burada da zarf görevinde kullanıldı. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar siz de verilen bu kelimeleri sıfat olarak ismin önüne getirip bir cümle kuracaksınız. Bir de zarf olarak fiilin önüne getirerek bir cümle kullanacaksınız. Bunları da arzu eden öğrenciler cevaplarını yorumlar kısmında bana ne yapabilir? Atabilir, yazabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar iki tane önemli konuda sınavlarda çıkan soru üzerinde duracağım sizlerle. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Sen de şöyle bir ayakkabı alabilirdin derken şöyle. Sözünü ettiğim yazı öteki dergideydi. C şıkkı onu değil şuradaki kalemi istiyorum. D şıkkı öyle sorular yöneltti ki yanıt bulamadım. E şıkkı böyle konuşursan anlaşamayız. Şimdi arkadaşlar kuralımız neydi? İsmi nitelerse bir kelime sıfat, fiili nitelerse zarftı. Şimdi A şıkkına bakalım. Sen de şöyle bir ayakkabı alabilirdin. Nasıl bir ayakkabı? Güzel ayakkabı, iyi ayakkabı vesaire. Bakın orada sıfatı nitelemiş, ismi nitelemiş düzeltiyorum. Ayakkabını burada sıfat. Sözünü ettiğim yazı öteki dergideydi. Hangi dergi? Öteki dergi. Burada da sıfat. Bakın dergi ismini nitelemiş. C şıkkına bakalım. Onu değil şuradaki kalemi istiyorum derken kalemi nitelemiş. Bakın şuradaki işaret ediyor. İşaret sıfatı şuradaki kalem. İsmi nitelemiş. Daha doğrusu belirtmiş. Öyle diyelim. Doğrusu öyle. İsmi belirtmiş. Şuradaki kalem. Sıfat tamlaması yapmış. Sıfat. Öyle sorular yöneltti ki yanıt bulamadım. Nasıl sorular? Öyle sorular. Bakın burada da ismi nitelemiş. Bunun yerine biz farklı bir isim getirerek gene sıfat olduğunu görebiliriz. Fakat Edirne seçeneğine bakalım. Böyle konuşursan, nasıl konuşursan böyle konuşursan. Bakın fiile soruyu soruyoruz, dikkat edin. Sorunun cevabı da böyle geliyor. Fiile sorduğumuz için. Fiil artı zarf artı fiil bakın. Fiilin önüne gelmiş zarf. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevap. Çünkü Edirne seçeneğinde zarf, diğerlerinde ise sıfat görevinde ne yapılmış arkadaşlar? Kullanılmış. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci tamlayan olduğu için adlaşmıştır? O zaman yer yön belirtecinin tamlayan olduğu cümleyi bulacağız. Yani ileri, geri, yukarı, aşağı gibi yer yön bildiren zarfları. Şimdi Adana seçeneğine bakalım arkadaşlar. Dışarısının gürültüsü hepimizi rahatsız etti derken burada bir isim tamlaması var. Dikkat edin. Dışarısının gürültüsü. Dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla tamlayanına hemen dikkat edelim. Tamlayan nedir? Dışarı bakın. Dışarı, içeri, ileri, geri bu aslında bir zarftır.
Ama burada zarflık görevinin dışına çıkmış. Neden? Çünkü çekim eki almış. Bakın iyelik eki almış, sonra ilgi eki almış. Dolayısıyla isim çekim eki alan bir kelime hangi kelime olursa olsun isimleşir, adlaşır yani. Dolayısıyla bizden de bunu istiyor zaten. Tamlayan zarf olacak ve isim çekim eki aldığı için de arkadaşlar tamlayan adlaşmış olacak. Dolayısıyla Adana seçeneğinde doğru cevaptır. Dışarısının tamlayanı zarftır. Fakat çekim eki aldığı için zarflıktan çıkmıştır, isimleşmiştir. Artık dışarısının kelimesi zarf değil, isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevaptır. Çünkü diğerlerinde böyle bir tamlayanın zarf olduğu durum söz konusu değil arkadaşlar.